Kararınızı verdiniz ve mağazanızı satın aldınız ve direkt e-ticaret hayatınıza başladınız. Bu videoda hem işleyişi göreceğiz arkadaşlar ekranda, bu slaytta, hem de iki önemli sorunun cevabını vereceğiz. Zarar etmeden e-ticaret yapmak mümkün mü? Riske girmeden e-ticaret yapmak mümkün mü? Evet, mümkün diyoruz ama bunu kanıtlayacağız nasıl olduğuyla ilgili. İkincisi, ya benim yeterli zamanım yok, başka bir yerde çalışıyorum veya atıyorum bunu yönetmekle ilgili personelim yok falan vesaire. Kolay bir şekilde e-ticaret yapabilir miyim? En kolay şekilde e-ticaret yapmış, yapacağınız platform olarak burayı da göstereceğiz nasıl olduğuyla ilgili. Şimdi gelin başlayalım. Hemen bir simülasyonu çalıştıralım. Direkt mağazanızı açtınız ve bir müşteri geldi, bir ürünü sipariş etti. Sipariş ettiğinde direkt tahsilatı sizin adınıza biz yapıyoruz arkadaşlar. Mağazan olsun yapıyor. Sizin mağazanız üzerinden sipariş bilgisi tedarikçi firmaya gidiyor. Tedarikçi firma sipariş bilgisiyle müşteriye anlaşmalı kargoyla kargoyu gönderiyor. Kargoyu teslim alan müşteri istediğim ürün geldi deyip onay butonuna basıyor. O onay verdiğinde tedarikçi firmaya ürün ödemesi, siz mağaza sahibine de arkadaşlar kazancınız anında ekranda görünür oluyor. İşte şu karmaşık görmüş olduğunuz süreç sizin için sadece birinci adımda bitiyor aslında. Siz sadece satışı gerçekleştiriyorsunuz. Onun dışındaki tüm işlemi mağazan olsun platformu yönetiyor sizin adınıza, tedarikçileriyle beraber. Şimdi buradaki en e, başta söylemiş olduğumuz iki tane sorunun cevabına gelelim. Birinci soru, zarar etmeden e-ticaret yapmak mümkün. Mümkün. Peki nasıl? Normalde dropshipping yapın, işte stoksuz e-ticaret yapın, ne yaparsanız yapın. Mağazan olsun dışında. Paraya ihtiyacınız vardır. Müşteriye ürün satarsın ama müşteri ürünü sattığında o ürünü müşteriye göndermek için normalde tedarikçiye ürünün ödemesini yaparsın. Ürünün çıkışını sağlayıp müşteri ürünü teslim alıp tahsilatı gerçekleştirdikten sonra parayı kasana korsun. Yani karını da o şekilde elde edersin. Peki buradaki kilit soru şu. Müşteriden yirmi bin T L'lik, elli bin T L'lik bir sipariş geldi. Ve senin de sermaye olarak cebinde beş bin T L var. Bu ticareti çevirmen mümkün mü? Mümkün değil. Yani para lazım. Cebindeki para kadar ticaret yaparsın. Ama mağazan olsun da mağazanı aldığın andan itibaren bir T L'ye bile ihtiyacın yoktur. O dakika içerisinde ister beş bin, ister elli bin, ister beş yüz bin. Ciro limiti yok. bir lira bile bağlamadan buradaki iki bin tedarikçinin on binlerce ürünün hepsini satabilirsiniz arkadaşlar. Hiçbir kısıtlama yok. Peki bu beraberinde neyi doğuruyor? Ürüne para bağlamıyorsun. Peki para bağlamadığın için stok problemi, bir depoya koyma, e, ürüne para bağlamıyorsun, e, elinde kaldı, modası geçti, e, döviz kuru patladı vesaire, fiyatlar değişti. Bunlar seni bağlıyor mu hiç? Hiç bağlamıyor. İşte bu sebepleri yan yana getirdiğinizde bu sistemde zarar etmeniz mümkün değil, sadece kazanç elde edebilirsiniz. Onun için ne diyoruz aslında biz sloganlarımızda? Direkt sadece kazanç var. Kim için? Tabii ki yapıp bunu çalıştıran için.
İkinci sorunun cevabına gelelim. Bu iş neden bu kadar kolay bir şekilde? Normal şartlarda e-ticaret hiç kolay bir iş değildir arkadaşlar. Size bunu kim söylüyorsa eminim öyle değil, arkasını araştırın. Biz burada bir hizmet veriyoruz. Bu hizmet size bu işi kolaylaştırıyor. Normaldeki e-ticarette ürün bulmaktan tutun, ürünün bırakın satma aşamasına geçmeyi, karını, zararını hesapla, kar mı edeceğim, zarar mı edeceğim, algısı, vergisi, işte müşteri iadesiydi vesaireydi. Bunların hepsi çok büyük problemler. Ve bunların hepsinin altından kalkmakla ilgili bunu tam zamanlı bayağı on on beş saatlik günlük iş olarak yapmanız lazım. Bir de cebinizde para olacak. O da ayrı mesele. Peki buradaki olay da ne? Bir, paraya ihtiyacım yok, onu anladım. İki, ben burada sadece ve sadece satış ve pazarlamayla uğraşıyorum. Ne yapıyorum? Instagram'da sayfa açıyorum. Google'da blog açıyorum. Google'a o ürünlerimi yüklüyorum. İşte ne yapıyorum? YouTube'da bir video kanalı açıyorum. Vesaire vesaire ürünleri tanıtıyorum. Peki geriye kalan olay ne? Geriye kalan olay direkt sistem yönetiyor hepsini. O saatten itibaren ben ne sipariş bilgisini göndermeye karışıyorum. Ne bir ürünü paketlemekti, ne fatura kesmesiydi bu ürünle ilgili, ne kargosuydu e, ve müşteri hizmetleriydi. Müşteri ürünü beğenmedi, iade etti. Bu süreçlerle ilgili ne yasal bir sorumluluğum var, ne de bir iş yükü olarak sorumluluğum var arkadaşlar. İşte o sebeptendir ki burada evde iki çocuğunu büyüten bir ev hanımı çok ciddi şekilde normalde eski çalışmış olduğu işinden üç dört kat daha fazla para kazanarak bir artık e-ticaret hayatı sürebiliyor. Artık emekli olmuş bir asker burada çok ciddi şekilde bir YouTube kanalı oluşturarak bu YouTube kanalı üzerinden artık elde etmiş olduğu emekli maaşının, e, abartmıyorum arkadaşlar, üç katı, askerler biraz da iyi emekli maaşı alıyorlar, üç katı gelir elde edecek seviyeye çıkmış vaziyetteler. Bir üniversiteyi yeni bitiren öğrenci tam zamanlı olarak, iş olarak başka bir yerde işe girmek yerine falan kendi kararını alıp burada bir sene içerisinde çok ciddi noktalara gelecek şekilde bir e, e-ticaret dünyası ile ilgili gelir elde edeceği bir imkana kavuşmuş durumda. İşte bunların hepsinin ortak noktası arkadaşlar, Mağazan Olsun'un sunmuş olduğu hizmette yatıyor. Mağazan Olsun'un buradaki vermiş olduğu üründe, web sayfasında falan yatmıyor bu. Genellikle işte karşılaştırılan noktalar bunlar oluyor ve bu aslında çok üzülüyorum bu farkındalığı sağlayamadığım için her zaman. Herkes bir web sitesi şunda bunda kıyaslıyor. Buradaki esas mevzu, esas konu geri plandaki almış olduğunuz hizmettir. Ve bunun eşi benzeri yok şu an itibariyle arkadaşlar ülkemizde.